Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da noun clause sorularını çözeceğiz. Grammar Overdose kitabımızdan sayfa 47-48'deki Noun Clause Test 2 sorularını çözeceğiz. Daha önce de bahsetmiştik size. Noun clause relative clause'dan çok farklıydı. İsmi nitelemiyordu, ismin yerine kullanılıyordu. Ve relative clause dışında how, what gibi soru kelimeleri de vardı. Buradaki that hiçbir şey yerine geçmiyordu. Joker değildi, açıklama yapıyordu. Ve noun clause'un sorularını çözebilmek için de çeviri yeteneğiniz ön planda olması gerekiyordu. Çünkü noun clause'da what'ın çevirisi what'tı. Neydi? Which'in çevirisini hangi diye yapıyorduk. Who'ya kim diyorduk. Where'e nerede nereye diyoruz. Whether if vardı burada. Ipıpmadığı anlamında biliyorsanız. Bu yüzden arkadaşlar çevirerek çözeceğiz bu soruları. Ama tüm cümleyi okumaya gerek yok. Önemli yerleri okuyup tık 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 çözüp noun clause 20 sorumuzda bitireceğiz. Bakıyorum birinci soruya. I don't care. İlgilenmiyorum. Neyde ilgilenmiyorsun? You think. Senin düşündüğünün ne olduğuyla ilgilenmiyorum. Ne hakkında? Bu müzik hakkında. Bu müzik hakkında senin ne düşündüğünle ilgilenmiyorum. Bu benim umurumda değil. Ne? Ne düşündüğün? Doğru cevap Edirne değerli arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. Is there any reason? Herhangi bir sebebi var mı? Neyin herhangi bir sebebi var mı? Neden biz bu arabayı kendi kendimize tamir edemiyoruz? Neden? Neden tamir edemediğimizin bir sebebi var mı? Neden çevirisi? O yüzden doğru cevap why. Geldik üçüncü soruya değerli arkadaşlar. The government, hükümet, need to find out. Ne yapması gerekiyormuş? Ortaya çıkarması gerekiyormuş. Neyi ortaya çıkarması gerekiyormuş? Has been giving secrets to the press. Basına sırları her kimin ortaya çıkardığını bulması gerekiyor mu? Yoksa kimin ortaya çıkardığını mı? Her kimin ortaya çıkardığını mı? Kimin ortaya çıkardığını mı? Kimin ortaya çıkardığını bulması gerekiyor. Kim çevirisi? Who doğru cevaptır. Whoever niye olmadı hocam? Whoever ne demekti? Her kim. Her kimin değil. Kimin ortaya çıkardığını. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Bir de bir ipucu vardı. Noun clause'da boşluktan sonra Özne yoksa, özne yoksa sadece, sadece ve sadece what'la who doğru cevap olabilir demiştim hatırlıyorsanız. Bu soruyu böyle de çözebilirsiniz. Bakın boşluktan sonra özne yok. Zart, zurt, dırt. Ne kaldı geriye? İkisi kaldı. Çeviriyorsun, ortaya çıkıyor. Çok önemli bilgi. Özne yoksa sadece what'la who doğru cevap olabilmekte diyoruz. Saygılar, üçüncü sorunun doğru cevabı C. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruyu bir öznelerini ayıralım. Öğelerini ayıralım. Tells verb. Demek ki bunun hepsi özne. Doğru mu? He? Me obje. Peki bakalım neymiş bu? You don't care about wearing fur or not. Senin kürk giyme ya da giymeme konusunda giyip ya da giymeme konusunu hakkında düşünmemen, onu umursamaman bana söylüyor. Neyi söylüyor bana? Senin hayvanların varlığı hakkında endişelenmediğini söylüyor. Senin hayvanların varlığı hakkında endişelenmemeni söyleyen şey ne? Ne o? Senin kürk giyip giymeme konusunda endişelenmemen. O zaman açıklama yapıyor. Açıklama ne burada? Açıklama ne burada? Senin kürk giyip giymeme konusunda endişelenmemen bana söylüyor. Neyi söylüyor bana bu? Senin hayvanların varlığı, işte hayvanların yaşaması hakkında endişelenmediğini söylüyor. Yani buradaki that açıklama yapıyor. Açıklama yapınca biz ne kullanıyorduk? That kullanıyorduk değerli arkadaşlar. Bu yüzden sorunun doğru cevabı that. Geldik şimdi 5. soruya. You should check to see we need anything else. We need anything else ne demek? Başka herhangi bir şeye ihtiyacımız var mı demek, değil mi? Şimdi sen kontrol etmelisin. Neyi? Bizim herhangi başka bir şeye ihtiyacımızın olup olmadığını. Bu soruda what'la if çeldirici şıktır. Siz buraya what koyabilirsiniz. Neden? Şurayı okursanız sadece what we need. Bizim ihtiyaç duyduğumuz şeyi kontrol etmelisin. Oluyor bak, burada what oluyor. Ama devamına bakarsan anything else, yani herhangi başka bir şey. İşte what'ın karşılığı burada var. Demek ki burada what ihtiyaç değil. Çeldirici şık what. Doğru cevap burada ne? If. Çevirisi ne? Sen alışverişe biraz süt almaya gitmeden önce ne yapmalısın? Kontrol etmelisin. Neyi? Herhangi bir başka bir şeye ihtiyacımızın olup olmadığını.
What'ı koysam ne herhangi başka bir şeye ihtiyacımız olmadığını. Olmuyor, gördünüz mü? Ne orada olmuyor. O yüzden doğru cevap bu soruda if'tir değerli arkadaşlar. Geldim 6. soruya. Bakalım 6. soru ne diyor? Sen oturabilirsin. You want at this table. Ha, bu masada istediğin herhangi bir yere oturabilirsin. As long as şartıyla, müddetçe, ne şartıyla? Benim koltuğuma oturmadığın şartıyla bu masadaki istediğin herhangi bir yere oturabilirsin. Herhangi bir yer, wherever. Hocam where niye olmadı? Çevirelim. Sen oturabilirsin bu masada yere mi yoksa herhangi bir yere mi? O yüzden doğru cevabımız bu soruda wherever, where, çeldirici şık. Geldim şimdi 7. soruya. Gördüğünüz üzere noun clause soruları neyle çözüyorum? Çeviriyle çözüyorum. Farkında mısın? Neden? Çünkü çeviriyle çözülüyordu ondan. Evet, şimdi geldik. Bu cümlenin bir öznesini bulalım. Bu cümlenin öznesi şurası. Doğru mu? Seems to be depressing verb'ü el atla burada zarf. <coughs> Çeviriyorum. He has not been appointed manager. Yönetici olarak atanmaması onu çok üzdüğü gözüküyor. Üzen ne? Onun yönetici olarak atanmaması. Açıklama mı yapacak that? Açıklama yapıyor değil mi? O yüzden doğru cevabımız bu soruda that he has not been appointed manager. Müdür olarak atanmaması onu çok üzdüğü gözüküyor. Onu çok üzdüğü gözüken şey ne? Onun müdür olarak atanmaması. Açıklama yaptığı için that doğru cevaptır bu soruda değerli arkadaşlar. Şimdi geldim 8. soruya. 8. soruda bir ipucu var. Göstereyim mi? Boşluktan sonra fiil var mı? Var mı fiil? Var. Özne var mı? Yok. O zaman burası sadece ne olur? Ya what ya who olur. Doğru mu? How much, how, when, what, whatever. İkisi kaldı. Bakın hızlıca çözdük. Farkında mısınız? Whatever ne? Her ne? What ne? Ne? Hangisi çeviriden çıkacak şimdi bu? Çeviriyorum. The waiter wouldn't tell me. Garson bana söylemedi. Neyi? Was in the soup as it was a trade secret. Çorbanın içinde her ne olduğunu mu, ne olduğunu mu söylemedi? Ne olduğunu söylemedi. Çünkü bu bir ticaret sırrıydı. Her ne olduğunu değil, ne olduğunu söylemedi. Bu yüzden doğru cevabımız what değerli arkadaşlar. Anlaşılmayan?
Geldim 9. soruya. Geldim 9. soruya. Bakalım. I told John, John'a söyledim. He could use my computer. Benim bilgisayarımı kullanabildiğini, kullanabileceğini söyledim. He liked. Her ne zaman isterse, her ne isterse, herhangi isterse, her kim isterse, her kime. Her ne zaman isterse, değil mi? Her ne zaman isterse kullanabileceğini söyledim. O yüzden doğru cevabımız whenever arkadaşlar. Geldim 10. soruya. Bu soruda da çeldirici şık Adana. Doğru cevap bilmiyorum. Şaka. Biliyorum ama şimdi söylemeyeceğim. Şimdi do you know? Biliyor musun Simarra? Neyi kızım? The play that we are going to. Eğer şuraya siz hani gitmek falan diyor ya, where'i düşünebilirsiniz. Ama tam çevirirseniz şöyle oluyor. Biliyor musun? The play that we are going to. Bizim gideceğimiz oyun at the theater round the corner. Köşedeki tiyatro salonundaki gideceğimiz oyunun bu akşam tamamen aslında neyini biliyor musun? Nerede olduğunu biliyor musun der misin? Saçma olur. Niye? Çünkü round the corner, köşedeki tiyatroda, orada sana where'i vermiş. Senin burada neye ihtiyacın var? Ne kadar süreceğini biliyor musun? Ne kadar süreceğini biliyor musun? Oyunun ne kadar süreceğini biliyor musun? Ne kadar uzun süre süreceğini biliyor musun? Doğru cevabımız how long. Okay? Geldik şimdi 11. soruya arkadaşlar. Bakalım 11. sorumuz ne demiş bize? Jason wouldn't tell anyone. Hiç kimseye söylemedi. Ya da söylemeyecekti. Neyi? He was leaving a very good job. Güzel bir işi neden bıraktığını. Çünkü o düşünmedi. Neyi? Herhangi birinin onu anlayabileceğini. O zaman düşünmediği şey açıklıyor mu? Ne düşünmediği şey? Herhangi birinin onu anlayabileceğiymiş. O zaman açıklamalarda ne kullanıyoruz? That. İlk taraf burası that, burası ne demiştik? Why. Why ile that var mı? Var. Doğru cevap E şıkkı. Geldim 12. soruya değerli dostlar. Bakalım ne demiş burada? Roger believes, inanıyor that people should be able to marry. Ana. İnsanlar evlenebilmeli.
Regardless of ne demek? Bakmaksızın. Onların ailelerinin ne dediğine bakmaksızın istediği her kimle, değil mi? Herhangi biriyle, istedikleri her kimseyle ne yapabilmeli insanlar? Evlenebilmeli. O zaman marry whoever they like, regardless of their parents. Anne baba, aileler ne diyor bilmiyor. Senin kalbin kimi seviyor? Git onunla evlen gel diyor. Soru. Doğru mu? Anan baban mı yaşayacak kocanla sonra? Hayır. Evet mi? Birlikte mi yaşayacaksınız? Hı? Yani istediğini seç evlen diyor. Doğru söylüyor ama tabii ki anne ve babanın da düşünceleri önemli. Onları da dikkate almak lazım. Neden? Çünkü onların sizlerin üzerinde sizin anlayamayacağınız, ancak anne baba olduğunda anlayabileceğiniz büyük bir kalp gözleri var. Doğru mu? İşte o kalp gözünü üzmemek lazım. Tabii ki kararlarımızı kendimiz verebilecek yaşta, potansiyelde insanlarız ama sizi yaratan, tabii yaratmak değil, yaratan Allah'tır ama sizi dünyaya getiren de o güzel anne babadır çocuklar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Çözdüm ben bu soruyu ya, kafam karıştı. Evet çözdüm. 13. Politikacı ne yapmış? İnkar etmiş. Her zamanki gibi. He had anything to do with the scandal. Skandalla alakalı onun hiçbir şey yapmadığını inkar etmiş. Açıklıyorlar. Açıklamıyor mu? Neyi açıklıyor? That'le açıklamış. Değil mi? O zaman A doğru cevap. Anlaştık mı? Thank you. Şimdi geldik 14'e. You need to decide. Karar vermen gerekiyor. You are going to get to Antalya. Çeldirici şık ne burada? Nerede? Ama doğru cevap nerede değil. Neden? Çünkü Antalya var. Antalya'ya nasıl gideceğine karar vermen lazım ki bileti alayım. Uçak mı? Tren yok. Uçak mı? Otobüs mü? Hangisini alayım? Buna sen karar vereceksin. Anladınız mı? O yüzden doğru cevabımız nasıl gideceksin, neyle gideceksin anlamında how'dır değerli arkadaşlar. Where güzel bir çeldiricidir. Geldik 15'e. Hazır mıyız? Arkadaşıma söylediğimde, neyi söylediğinde bir günde hours, kaç saat? Kaç saat? How much olmaz. Niye? Arkasından sayılamayan isim alır.
How many doğru cevap. Neden? Çünkü how many hours, yani kaç saat sayılabildiği için. Sanki how much da burada biraz çeldirici. How long da çeldirici. Bir günde ne kadar uzun süre saçma. Bir günde ne sıklıkla saçma. Bir günde ne kadar büyük saçma. Bir günde ne kadar sayıda saat. Değil mi? Sayılabildiği için. Doğru cevap E şıkkı. Geldim 16. soruya. Gelemedim. Etrabe, bence öğrendim kullanmayı.
Efendim? Evet. Çok da güzel öğrenmişsiniz.
İyi öğrenmiş miyim?
<laughs> Güzel.
Evet. Ana burada participle var. Birazdan ben size bu participle anlatacağım. Ama anlatmadan şurası arkadaşlar participle'dır. Participle'dır. Şimdi nedir participle? İki öznesi aynı olan cümleden bağlaçlı olan yapı bazen atılarak bazen atılmayarak kısaltılabilir. Kısaltıldığında birinci cümlenin yani bağlaçlı cümlenin öznesi atılır ve fiili kısaltılır. Aslında şu on finding out'un orijinali neymiş biliyor musun? When anne found out'muş. Yani when anne found out. Found out anladığında. Anne anladığında. Ne yapmış bunu? Anne yatmış. Niye? İkinci cümlenin öznesi zaten birinci cümlenin de öznesi. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? O yüzden anne yatmış. Fiili de ing ile kısaltmış. Sonra when yerine on yazmış. Bu bir participle'dır. Birazdan öğreneceksiniz. The gig finished. Gig kazı. Kazının ne zaman biteceğini anladığında anne she didn't want to go. Gitmemek istedi. O yüzden ne zaman çevirisinden dolayı doğru cevap when'dir değerli arkadaşlar. Geldik 17'ye. If you know to speak more than one language. Birden fazla dili nasıl konuşacağını biliyorsan eğer, you will able to get a better job. Daha iyi bir işe sahip olacaksın. Nasıl konuşacağını biliyorsan birden fazla dili. O yüzden doğru cevap how. Geldik 18. soruya. Don't waste time complaining to waiters about bad food. Kötü yiyecek hakkında garsonları suçlayarak zamanını harcama. Konuş. Konuş. Kiminle konuş?
Charge of, yönetici, görevli. Neyin yöneticisi, görevlisi? O zaman restorantın yöneticisi kimle konuş mu? Her kimse konuş mu? Her kimse konuş. O yüzden doğru cevap whoever. Doğru mudur? Çünkü sen kimle konuşursun? Yönetici her kimse onunla konuşursun. Geldim 19. soruya, hazır mıyız? The children couldn't work out the teacher was so angry with them. Çocuklar şaşırdı kaldı. Work out demek anlayamadı. Sebebini bulamadı. Neyin sebebini bulamadı? Öğretmenlerin neden onlara çok kızgın olduğunu anlayamadı. Ha, belki öğretmenlerin evdeki problemleri olabilir. Değil mi? HAKKI Hoca öyle yapmaz ama. HAKKI Hoca'nın her zaman neden kızgın olduğunu anlarsınız. Bu da %90 ödev yapmamaktır. Başka bir sebep var mı kızdığım? Yok. Bir de çok konuşuyorsunuz bazen.
Başkasından, başkasından ödev geçiyor.
Ne Ayşe? Tamam. Ödevle alakalı her şeyden dolayı kızıyorum zaten. Başka kızdığım bir şey yok. Bu soruyu ipucuyla çözeyim size. Şov yapayım mı? Boşluktan sonra özne var mı? Doğru cevap ya what ya who mu? Hangisi var?
Denizli.
Vay, helal olsun bize. Doğru cevap Denizli, okumadık. Niye? Çünkü boşluktan sonra noun clause'da özne yoksa doğru cevap what ya da who'dur. Çeviriyorum. If I knew who was speaking while I was trying to teach. Eğer ben ders anlatıyorken kimin konuştuğunu bilsem, ah bir bilsem, I would send that person out. O insanı dışarıya kick out yapacaktım, kovacaktım diyor değerli arkadaşlar. Kimin konuştuğu. Bu yüzden doğru cevap D şıkkıdır. Noun clause ile ilgili 20 soru çözdük. Çözmeye de devam edeceğiz. Çok soru çözün, çok çalışın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.